Mahpushaneden başladı değil mi?
Biraz sesli konuş.
Zaten benim bu kadar yok. Bir ortak.
Ver çık.
Akşam erken iner mahpushaneye. Ejderha olsam kâr etmez. Ne kavgada ustalığın ne de çatal yürek civan oluşun. Kâr etmez inceden içine dolan alıp götüren hasrete. Akşam erken iner mahpushaneye. İner yedi kol demiri yedi kapıya. Birden ağlamaklı olur bahçe. Karşıda duvar dibinde üç dal gece sefası, üç kök hercai menekşe. Aynı korkunç sevdadadır. Gökte bulut, dalda kayısı. Başlar koymaya hapislik, karanlık, can sıkıntısı. Kürdün gelinini söyler Malta'da biri. Bense Volta'dayım ranza dibinde. Ve hep olmayacak şeyler kurarım. Gülünç, acemi, çocuksu. Vurulsam, kaybolsam derim. Çırılçıplak bir kavgada erkekçe olsun isterim. Dostluk da, düşmanlık da. Hiçbiri olmaz halbuki. Geçer süngüler namluya, başlar gece devriyesi jandarmaları. Hırsla çakarım kibriti. İlk nefeste yarılanır cigaram. Bir duman alırım dolu bir duman kendimi öldüresiye. Biliyorum sen de mi diyeceksin. Ama akşam erken iniyorum hapishaneye. Ve dışarıda delikanlı bir bahar. Seviyorum seni çıldırasıya. Şiire devam edeceğim. Kalbim dinamit kuyusu. Bu kitabında yok. Öyle de bir özelliği var. <clears throat> Sigaramızdan bir fırt çekelim.
Çekelim sonra döndürelim.
Nursel'e doğru.
Mümkünse. Battaniyen var mı? Orada üstümüze alacağım.
Düşecek mi?
Yani. Yok yok, gerçekten istemiyorum yani.
Dur.
Şaka yapıyorum da. İstemiyorum ortak gerçekten.
Bu o kadar uzun bir şiir ki ancak yarısını ezberleyebildim.
<laughs>
Gerçekten mi? O kadar uzun şiiri mi varmış ya
Ama sonu.
Vallahi ezberlediysen yine yarısını ezberlediysen.
kitaba girmeyen?
2 sene önce bizim Bahadın'da şenliklerde okuyun diye ezberlemeye yola çıktım ancak yarısına geldim.
Bu sene inşallah.
Bir şiir de Doğan abiye verelim, o okusun.
İnşallah 10 sene sonra tamamen ezberlemiş oluyorum.
Vallahi bence de. Herkes bir şiir okusun. Yani isteyenler.
İsteyen okusun, iki tane okusun hatta.
Doğan abi gel. Doğan abi.
Dur kardeş.
Gel Doğan abi, sensiz olmaz.
Herkes bir gün Alev olacak, herkes bir gün Beşiktaş olacak diye benim sloganım var.
Neyse.
İstemem. Sus da uyu da şey, sus gibi bir şey oldu.
Herkes bir gün boğularak ölecek.
Al.
Evet.
Senin de yaklaşımın bu arkadaş.
Sessizlik.
Evet.
He?
Ne?
Vallahi diyorum bak, herkes bir gün Beşiktaşlı, herkes bir gün Alevi olacak. Bunu unutmayın.
<laughs> Onlar yaşama diyorlar, sen ölüm diyorsun kardeşim. Yakışıyor mu şimdi?
Yani her yaşamın sonunda bir ölüm var. Neyse.
Tamam. Bu kapı hep açık kalabilir.
Kapıyı kapatın.
Hep
Kapıyı kapat.
Yani senin sırtın şey...
kalabilir artık.
Ya buna tütünü beni de rahatsız etti.
Koyun derisi var senin sırtında bir.
Bu tütün beni de rahatsız etti. Arkadaş Marlboro için ya.
Candır ya. Tabii
Hani
Allah Allah.
tabii.
Demek seni rahatsız etti ortak.
devrimci her şeye layık eder.
Tabii.
Şimdi bak hiç yükselmeye çıkmasın.
Tamam, bundan sonra Doğan abi. Okuldan yok mu ya Marlboro falan?
Hiç içmeyeni düşün.
Okuldan getir.
Nasıl daha uyuyor?
Sürekli kek börek getir.
Vallahi ne
Ortak başla.
Nereye kadar? Hadi ortak. Sen.
Ama
Evet.
Ortak.
sesini az kısman lazım.
Niye?
Şurada bir ses ayarı var
Uzaktan
Düğmesi nerede?
ortak.
Ama öyle fon öyle.
<laughs>
Uykusu geldi herhalde.
Hayır. Uykum açıldı.
Buraya gel sıcak, orada soğuksa.
Şafakları, ta şafakları. Nice bir yangınları düşer alın çatıma. Gencecik ölüme gitmenin. Yığılır boş kovanlar, dumanlı ve susar mitralyözler kuytularda. Suskundur, karanlıktır, kayıtsızdır her namlu.
Ne oldu kız?
Sağladım.
Beni kurşunlar götürür, kollarım vurulu, gözlerim açık. Şafakları, ta şafakları, kınalı tavşanlar suya inmeden. İlk çığlıklarındayken martılar, kamplarda idamcılar, azgın ve manyak, tan yerinde kızartılar. Tan yerinde kızartılar. Ey canım! Orada, sularla, sınırlarla, uzaklar uzağında ve benim şunca ağzımda, hemencecik göğüs kafesimin altında, solda, barajlar, yeşeren çöller, katarlar, traktörler. Yani her vidasında bin sevda, her civatasında bin saygı, bin ustalıkla işlenen ve yaratılan.